BİM, yirmi Şubat Cuma, tekstil ürünleri. Pijama takımı kadın üç yüz elli dokuz lira, pijama takımı erkek üç yüz elli dokuz lira, tek kişilik lastikli çarşaf yüzde yüz pamuk yüz otuz dokuz lira, çift kişilik lastikli çarşaf yüzde yüz pamuk yüz yetmiş dokuz lira, yastık alezi membranlı altmış dokuz lira, çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez membranlı iki yüz doksan dokuz lira, tek kişilik sıvı geçirmez lastikli alez membranlı iki yüz yirmi dokuz lira, Koko Paspas Hindistan cevizi lifli üst katman yüz kırk dokuz lira, dijital baskılı halı kaydırmaz tabanlı yüz on dokuz lira, banyo paspas seti ikili tüylü veya kapitoneli iki yüz yetmiş dokuz lira. Namaz elbisesi yandan bağlamalı iki yüz kırk dokuz lira, kadın termak külotlu çorap yüz elli dokuz lira, dikiş seti onlu dikiş iğnesi tablası yirmi iplik makarası doksan beş lira, dikiş ipi ikili beş yüz metre yetmiş dokuz lira, dikiş ipliği beşli seti seksen dokuz lira, dikiş ipi ikili dokuz yüz metre yetmiş dokuz lira, iğneye iplik geçirme aparatı otuz dokuz lira, İğne oyası ipliği yirmi gram on iki lira, seyahat dikiş ipi altmış dokuz lira, desenli mezura kırk dokuz lira, hobi seti yetmiş dokuz lira.